Selam sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu resimlerde ne diyeceksiniz kendi kendinize? Evet, siz de haklısınız. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Bu ağaçların neyin delili olduğunu bu resimlerin göreceksiniz. Ve delilleri de görüyorsunuz. Bu delillerde ne olduğunu size anlatıyor. İyi seyirler diliyorum. Aleyküm sayın arkadaşlarım. Hepinizi en içten sevgi, saygı ve hürmetle kucaklıyorum. Allame ile sohbete hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, Temmuz ayı ve sıcaklar bastırdı. Allah hepimizi bu azgın sıcaklardan korusun. Aman dikkat edin. Şu anda size bir video çekerken kan ter içine kalmış vaziyetteyim. Ama mevsim de bu. Sevgili kardeşlerim, öncelikle size birkaç tane ustadan bahsetmek istiyorum. Bu ustalar hakikaten çok nadide tesbih yapan ustalar. Ben tesbihlerini gördüm. Bizzat şahit oldum. Gözlerimle gördüm. Bugünün popüler tesbih ustası, yıldızların üstünde, semalarda uçan birkaç tane hani çok acayip rakamlar isteyen tesbihlerine ustalar var ya, o ustalara taş çıkartırlar aslında. O kadar yetenekliler. Bu ustalardan birisi Mersinli Şenalp ve Oktay Cengiz Usta ve ötekisi de Mehmet Öztürk. Şenalp'i Ankara'da Tuncay'ın dükkanında tanıdım. Bir yarım saat kadar konuştum. Tesbihlerini de gördüm. Süper bir sanat delisi bir insan olduğunu söyleyebilirim. Yaptığı tesbihler de zaten insanın hafızasının alacağı, hayal edeceği olguların ötesinde tesbihler yapabilen harika yetenekli bir insan. Aynı şekilde Mehmet Öztürk kardeşimizle de konuşuyorum, selamlaşıyorum. Tesbihlerini görüyorum Face'te. Mükemmel başarılı, mükemmel bir sanatçı. Geleceğin çok popüler yıldızlarından birisi olacağına eminim. Ama tabii belki herkes bu arkadaşlarımızı tanıyamıyor. Çünkü bu arkadaşları yeteri kadar piyasada cilalayan ve onları herkese tanıtan, tellal eden insanlar olmayınca etraflarında maalesef herhalde çok fazla insan tarafından duyulmuyor. Eski zamanda ustaların tesbihlerini alan, satan, etrafında duran, onları böyle Piyasada cilalayan tellallar vardı. O tellallarla o arkadaşlarımız şeylere çıkmışlardı, arşualalara çıkmışlardı. Umarım bu arkadaşlar da hak ettikleri yerleri alırlar. Ben kendilerinin tesbih piyasasına çok büyük hizmetler yapacağına eminim. Sevgili kardeşlerim, bugün size iki önemli sahtekarlık hadisesini anlatacağım. Birisi mazi, birisi bugün. Mazi de bundan yaklaşık 20 yıl kadar önce idi. Konya'nın antikacısı Bekir bir gün bana dedi ki Necmettin, bağlarını dedi getirsene dedi, Konya'da dedi görsünler. Ben de getirdim. Bekir'in ortağının adı da Çöllü Bekir'dir. O da harika bir ustadır. Elinden çok geç iş çıkar ama yaptığı ürünler, ortaya koyduğu eser delilik ötesi şeyler yapar. Bekir'in atölyesinde buluştuk, görüştük. Çöllü Bekir bağları görmek istedi. Ben çıkarttım bağları, gösterdim. Bekir bir bağlara baktı, bir bana baktı, bir bağlara baktı, bir bana baktı. Sonra döndü ortağı Bekir'e dedi ki, kardeş dedi, biz dedi bunun dedi hakkını burada veremeyiz dedi. Bu dedi İstanbul'un işi. Burada Konya'da dedi bunun dedi hakkını verecek birisi yok. Akşam saatleriydi. Bekir de bana topla Necmettin dedi şeylerini, mallarını. Hadi gidelim yemeğe. Gittik, gece oldu, sabah oldu. Bekir kahvaltı için Konya'da o tarihte Vakıflar Bankası'nın olduğu meydanda bir tesbihçiler kahvesi vardı. Orada buluşalım dedi. Yemek yeme gittim. Bekir güzel bir Konya kahvaltısı hazırlattı. Ve bu arada birisi geldi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Kardeş hoş geldin, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin? Hoş beşten sonra. Efendime söyleyeyim. Kardeş duydum ki sen bağ konusunda uzmanmışsın. Yok dedim canım, estağfurullah, ne uzmanlığı. İşte dedim yani ben bağ ticareti yapmaya çalışıyorum. Al dedim göstereyim sana. Bağ çıkarttım, bağı gösterdim kendisine. Baktı bağı, evirdi, çevirdi, bir şey anlayamadı. Bana gerisin geri uzattı. Çok güzelmiş dedi. Ne güzel falan filan ile metü sena eden bizi laflar söyledikten sonra kardeş dedi ben de dedi size dedi bir dedi bağ dedi göstermek istiyorum. Bir bakar mısınız? Bana bir bağ tesbih şöyle aldı. Cebinden çıkarttı, gösterdi. Bir tane 33, arkasından bir 99, sonra bir 33, bir 99 daha. Hiç unutmuyorum, iki takımdı. Baktım tesbihlere.
Evirdim çevirdim baktım çok güzelmiş dedim ve kendisine iade ettim. Arkadaşın adını söylemiyorum burada. Ben tabii ki çok iyi tanıyorum. Uzun yıllardır selamım sabahım yoktur ama sizlere de adından bahsetmeyeceğim. Ama çok bilinen birisidir. Tesbihlerini iade ettim. Bana dedi ki nasıl dedi, çok güzel dedim. Onu sormuyorum dedi. Malzeme nedir dedi. Malzeme dedim, sen ne diyorsan odur, ben ne diyeceğim. Kardeş dedi, sen dedi bu işin dedi uzmanı değil misin? Biz senin için dedi buraya geldik dedi. Senden dedi bir dedi tavassut alalım diye geldik dedi. Ben kafayı çevirdim, Bekir'e baktım. Bekir bana dedi ki Necmettin çekinecek bir şey yok dedi. Neyse dedi söyle dedi. Ne biliyorsan onu söyle dedi. Ben de dedim ki bunlar bu elimdeki kabuklardan yapılma bağ değil. Bunlar sentetik bir malzeme. Bunlar galalitten yapılma tesbihler. Adam döndü bana baktı. Ya dedi biz de dedi buraya dedi geldik de dedi bir bilen var zannettik dedi. Ben tabii çayı yemeği falan bıraktım, kalktım gittim oradan. Sevgili kardeşlerim, adamın oraya gelme sebebini anlıyorsunuz değil mi? Adam oraya geliyor, ahalinin içinde bana o tesbihleri bağ diye onaylatacak. Ben onların bağ olduğunu söyleyeceğim ve ondan sonra o diyecek ki görmediniz mi? İşte şahitleri var, 8-10 kişi meclis oradaydı. Necmettin bunlara bağ dedi. Dolayısıyla benim mallarım, malzemelerim bağdır diyecekti ve 3'üne 5 diyecekti, 5'ine 10 diyecekti ve ondan sonra satacaktı. Sevgili kardeşlerim, dün sahtekarlığa geçit vermedim. Bugün de vermeyeceğim, yarın da vermeyeceğim. Dün doğrunun peşindeydim, bugün de doğrunun peşindeyim, yarın da doğrunun peşinde olacağım. Fakat mutasyona uğrayan bu piyasadaki ahlaksızlıklar insanı çıldırtacak noktada. Şaşırır kalırsınız ya. O kadar değişik enteresan şeyler yapıyorlar ki insanlar. Bunların nasıl olduğunu, nasıl olabildiğini ve insanların bu zekayı nasıl geliştirip de yapabildiklerini ben şahsen anlayamıyorum. Dün bir arkadaş bana dedi ki bir rakibin var. Neyle ilgili? Sırçalı kuka ile ilgili. Allah Allah. Neymiş bu dedim. Vallahi dedi senin dedi sırçalı kuka tesbihlerinin dedi daha büyüklerini daha uygun paraya satıyorlar. Deme ya. Bakayım şunun dedim bir şeyine, resmine. Birkaç saat sonra resimler geldi. Gördüm. Ben bakıyorum bu resimler sırçalı kuka ile ilgisi alakası olmayan resimler. Bir ağaç olduğu kesin belli de o an hemen o ağacın hangi ağaç olduğunu çıkaramadım. Ama yakın, tanıdık, benim bildiğim bir ağaç olduğunu ben anladım.
Perşembe günü, yani bundan 4 gün önce idi, 5 gün önce idi. Bursa'daydım. Bursa'da sevgili kardeşim Bahattin'e bir dünya sırçalı kuka tesbih verdim. Orada dükkancılardan birisi dedi ki ya bu tesbihin dedi daha büyüğünü çok daha ucuza getirdiler dedi. Allah Allah, nasıl olmuş o dedim. Vallahi abi dedi, bunun dedi aynısı dedi. Yapma ya dedim ya, bunun aynısı bizde dedim yok ki daha büyüğü, nasıl olmuş dedim. Şaşıyorum kalıyorum ama adam ısrarla söylüyor, diyor ki vallahi de geldi abi, billahi de geldi diyor. Şimdi bu anekdot da aklımda idi. Dün bir de bu hadiseyle karşılaşınca tabii resim gelince anladık, araştırdık ve size tabii bu videonun başlangıç bölümünde koyacağız o resimleri. Bu bir ağaç. Bu bir Afrika ağacı. Ve dolayısıyla bu ağaç azobe ağacı. Bugün Türkiye'de bu azobe ağacını bilmeyen yoktur. Ben 25 yıl önce alıp satmışlığım vardır. Çok harika bir ağaç değildir. Yani aslında sıradan bir ağaç da değildir. Hafiftir. Gözenekleri olan bir ağaçtır. Daha çok travertenlerde falan kullanılabilecek bir ağaçtır. Bir zamanlar bir metro işi için benden istenildiğini hatırlıyorum. Oralarda kullanılabilecek bir ağaçtır. Tesbih için uygun, tesbih için kullanılabilecek bir ağaç karakterinde değildir. Ama üstündeki çizgileri nedeniyle elinde bu tesbihler olan kişi maalesef WhatsApp gruplarında bu tesbihleri sırçalı kuka kapsül diye pazarlıyor ve hatta Abdullah Öner Usta'nın adını da veriyor. Bu kadar ahlaksızlık olabilir mi ya sevgili kardeşlerim? Yani iş çığırından çıkmış. Kişi bakıyor ki sırçalı kuka ile azobe ağacının tesbihleri birbirine çok benziyor. Ulan ben bunları diyor insanlar uyanana kadar ben bunları satsam tesbihlerden kurtulmuş olurum. Ata alan Üsküdar'ı geçti. Sevgili kardeşlerim, lütfen bu videoyu paylaşın. İnsanlara bu videoyu aktarın. Bugün sırçalı kuka Mehmet Safi Yıldız'da var. Bugün sırçalı kuka bir miktar bildiğim kadarıyla Abdullah Öner Usta'da var. Bu insanların tesbihleri, bu insanların atölyelerinden çıkan tesbihler sırçalı kuka diye çıkıyor. Bunlarla ilgili hiçbir sorun, hiçbir problem yok. Altına imzamı atarım. Her türlü garantisi vardır. Ama olmayan yerlerden olmayan tesbihlerin çıkması, azoba ağacının çizgilerinden kaynaklanarak onu sırçalı kukaya benzeterek sırçalı kuka diye pazarlanmak istenmesi mutasyona uğramış gerçekten büyük bir ahlaksızlıktır, alçaklıktır, hırsızlıktır. Ne derseniz deyin.
Bir insanın yani böyle bir paraya niye ihtiyacı vardır? Ben bunu anlamıyorum. Böyle bir para nasıl yenir? Ve nedir yani? 3 kuruşluk 5 kuruşluk da bir şeydir bu. Değecek bir şey de değildir. Sen bunu azobe ağacını sırçalı kuka diye satan arkadaş. Kaçtığın yere kadar ben seni kovalayacağım. Kaçtığın yere kadar seni kovalayacağım. Ben asla senin bu yaptığın terbiyesizliği bağışlayacak birisi değilim. Sen gelseydin benden tesbih isteseydin ben sana tesbih verirdim. Sırçalı kuka diye tesbih satardın. Nasıl bir yerdeyiz ya? Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Akıl alıcı gibi değil. Anlaşılır gibi değil. Sevgili arkadaşlarım, yani bu nedenle lütfen sırçalı kukayla azobe ağacının arasındaki farkı da bu arada söyleyeyim. Sırçalı kukanın lifleri vardır ve bu lifleri görürsünüz. Elle tutarsınız, gözle görürsünüz. Belirgindir. Sarı altın yansımaları vardır. Ama azobe ağacının çizgileri düzdür ve nokta nokta da delikler vardır azobe ağacında. Çok eski, ben uzun yıllardır azobe ağacı da görmüyorum ama öyle olduğunu hatırlıyorum. Maalesef böyle şeylere ne ben tevessül ederim, ne Abdullah tevessül eder, ne bizim çevremizdeki insanlar tevessül eder. Lütfen bu bilgileri yayalım ve bu bilgiler herkes tarafından bilinsin. İşte görüyorsunuz sevgili kardeşlerim. Görüyorsunuz. Bu bir kuka, bu bir sırçalı. Bakın sırçaları nasıl gözüküyor. Lifler nasıl gözüküyor ve bunlar cevizin içinde nasıl kendisini gösteriyor. Dolayısıyla lütfen kimsenin oyuncağı olmayalım, kimseye kendimizi aldatmayalım. Ve dükkancı arkadaşlar, bu malzemeleri alıp satan arkadaşlar bana ulaşırlarsa kendilerine numune sırçalı kuka cevizler de göndermeye hazırım. Lütfen kimseye kendimizi kullandırtmayalım. Allame ile sohbet bugünlük bu kadar. Çok acil bir video idi. Bilgilendirmek istedim sizleri. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim.